Değerli dinleyiciler, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Radyosu, Radyo KSÜ'deki birlikteliğimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün Aklın Yolu programıyla sizlerle birlikteyiz. Ben araştırma görevlisi Merve Toz.
Ben araştırma görevlisi Nesibe Aslan Akın.
Programımız her hafta bizlerin sunumu ve İlahiyat Fakültesi İslam Felsefesi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor İbrahim Çetintaş hocamızın anlatımıyla sizlerle buluşacaktır. Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merve.
Geçen hafta felsefe ve insan ilişkisi üzerine konuşmuş, insanın kendini anlama ihtiyacının kadim bir mesele olduğundan ve felsefenin bu arayışta nasıl bir rehberlik sunduğundan bahsetmiştik. Bugün de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü felsefenin insan üzerindeki varoluşsal etkisi tek bir programa sığacak kadar dar bir mesele değil. İnsan kendini, hayatını ve anlam arayışını ne kadar sorgularsa felsefenin o kadar derin bir rehberlik sunduğunu görüyoruz. Bu noktadan devamlı sormak istiyorum. Felsefe, insanın hayatını anlamlandırma sürecinde sadece düşünsel bir uğraş mı, yoksa insanın varoluşunu şekillendiren daha derin bir dönüştürücü güçten de söz edebilir miyiz hocam?
Evet, tekrar teşekkür ederim. Tabii felsefe, geçen hafta da vurguladık. İnsana bir bütün olarak, yani bütün boyutlarıyla, bütün nitelikleriyle insana varoluş evreni sağlıyor. Bir varoluş zemini oluşturuyor açıkçası. Bir koridor açıyor. İnsan da oradan aslında yürüyor. Yani felsefe kendisi bizatihi bir gaye değil. Felsefe insanı insanlaştıran, insanın özsel hakikatlerini somut gerçekliklere dönüştüren, efendime söyleyeyim, evreni sağlıyor veyahut zemini sağlıyor. Tekrar altını çizerek söylüyorum. İnsanın bünyesi, ruhsal bünyesi zaten dinamik. O açılan koridordan, yoldan yürüyor, devam ediyor. Yani yeter ki insan herhangi bir dış engelle karşılaşmasın. Karşılaşmadığı zaman açıkçası kendi özünü somutlaştırmakta, efendime söyleyeyim, realize etmekte, gerçeğe dönüştürmekte hiç zorlanmıyor. Yani insan doğası zaten bu dinamizme sahip açıkçası. O bakımdan sadece tek boyutuyla değil, yani insanın üzerindeki varoluşsal rolü sadece bir bilgi üretme vasıtası veyahut işte bir usul veriyor değil bize felsefe. Her cihetiyle açıkçası. Yani insanın hem evet bilgi, evet temelde yani efendim şey olarak, yani insan aklını kullanır, aklıyla bilgi elde eder. Yani felsefenin genelde bu boyut üzerine yoğunlaşılır. Ama felsefenin, efendime söyleyeyim, insanın ontolojik varoluşu, yani insan olarak varoluşu üzerinde de temel belirleyici bir rolü söz konusu. Bunları geçen hafta konuştuğumuz için tekrar girecek değilim oraya. Ama felsefe olmadan insanın zihnen, ruhen, yani ontolojik temelini oluşturan zihnen ve ruhen, efendime söyleyeyim, ve hatta psikolojik olarak nefes alması pek mümkün gözükmüyor açıkçası. O bakımdan sadece epistemik olarak değil, ontolojik olarak daha insanın varoluşunun temelini oluşturuyor felsefe. Bugün meseleyi biraz şeye çekmek istiyorum açıkçası. İnsanın aksiyolojik olarak varoluşuna çekmek istiyorum. Aksiyolojik olarak derken biz genelde tanımlamalarımızda insanla ilgili bizatihi bir değer varlığı, yani insanın ontolojik hüviyeti, ontolojik hakikati, bir de ikinci boyutuyla da değerlerin mihrakı veya değerlerin mahreci veya değerlerin kaynağı olarak tanımlıyoruz insan açıkçası. Hatta şöyle bir formülasyon kurabiliriz. Esasen insanın ontolojik hakikatini, hüviyetini, insanın ontolojik boyutunu temin etmek üzere veyahut yaşatmak üzere veyahut buna dönük bir dünya kurmak üzere insanın aksiyolojik boyutu devreye giriyor. Çünkü insanın aksiyolojik boyutunda fiiller var, eylemler var. Dolayısıyla bir anlamda efendime söyleyeyim onlar bu ontolojik varlığını ve devamlılığını sağlayan yardımcı kuvvetler gibi bir anlamda. Onun için bugün biraz daha böyle aksiyolojik efendime söyleyeyim varoluş üzerine yoğunlaşmak istiyoruz açıkçası. Evet, geçen hafta biraz şey üzerine durduk. Hani aksiyoloji içerisinde yer alan ahlaki efendim irade üzerine. Çünkü orada altını çizmiştik. Efendime söyleyeyim, irade olmayan, hür bir irade, özgür bir irade olmayan ahlakın ahlak olmayacağını. Velev ki bir takım davranışların ortaya çıkmış olsa bile, velev ki bir takım davranışları biz efendime söyleyeyim sergiliyor olsak bile, o sergilediğimiz davranışın gerçek hüviyetiyle, gerçek karakteriyle bir ahlaki eylem, ahlaki fiil, ahlaki iş olmadığının altını çizmiştik yani. Aksiyolojinin diğer alanlar için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani aksiyoloji deyince ne anlıyoruz? Önce onun altını çizmek gerekir. Aksiyoloji felsefenin üçüncü alanı, ontoloji, epistemoloji ve aksiyoloji. Yani kısaca özetleyecek olursak ontoloji varlık bilimi veya varlık felsefesi. Efendime söyleyeyim, epistemoloji bilgi veya bilim, bilgi felsefesi diyelim. Efendime söyleyeyim, aksiyoloji de değerler felsefesi. Aslında bunlar birbiriyle bütünlük arz ediyor. Yani birbirine kopuk değil. Aslına bakarsanız temel amaç büyük oranda da aksiyolojiyi temin etmek. Yani ya şimdi ontoloji varlıkla insanın efendime söyleyeyim ilişkisini konu alıyor. Yani insan efendim zihnen hatta efendim duyusal olarak varlığa yöneliyor. Varlıktaki akli veya hissi dokuları oradan tecrit ediyor. Ortaya bir takım veriler çıkıyor. Nedir o veriler, çıkan veriler? Mesela işte Aristo kategorilerde der ki insan zihninin yasalarıyla varlığın yasaları mütecanistir der. Aynıdır der.
Şimdi biz varlığa zihinsel olarak, akli olarak varlığa yöneldiğimiz zaman varlıktaki akli doku üzerinden efendime söyleyeyim biz onunla çok rahatlıkla iletişim kurabiliyoruz. Açıkçası burada insan sadece bir araç. İnsan zihnindeki akli dokuyla, yani varlıktaki akli doku ortak bir müşterekte bir araya geliyor ve buradan bir akt, Nicole Hartmann'ın ifadesiyle bir bilgi ortaya çıkıyor. Yani dolayısıyla akli olarak okumalarda bilgi, efendime söyleyeyim hissi veya duygusal olarak okumalarda ise, çünkü varlığın bir de şeyi var, estetik çehresi var biliyorsunuz yani. Yani baktığımız zaman, gördüğümüz zaman efendime söyleyeyim bizi etkiliyor. Duygusal olarak etkiliyor, hissi olarak etkiliyor. Bir resim, ne bileyim işte bir sanat eseri vesaire filan. Orada da aynı şekilde insan sadece burada bir aracı, yani orada efendime söyleyeyim insan tek yanlı olarak onu tecrit ettiği için bilgi var değil veya efendime söyleyeyim oradaki estetik veçeyi, estetik efendime dokuyu tecrit ettiği için estetik var değil veya sanat var değil. Bu karşılıklı olarak tekrar altını çizmek istiyorum. Aslında insan burada bir araç, bir köprü, bir vasıta gibi. Yani insandaki estetik efendim niteliklerle, estetik duyguyla efendime söyleyeyim varlıktaki estetik doku bir araya geliyor ve buradan efendime söyleyeyim estetik değerler ortaya çıkıyor. Buradan şu ortaya çıkıyor. Buradan bir genelleme yapabiliriz. Yani insan akli olarak varlıkla ne kadar ilişki kurarsa o kadar çok bilgi elde eder. Doğru mu? Yani veyahut o kadar çok bilgi ortaya çıkar. Veya hissi olarak, duygusal olarak ne kadar çok efendime söyleyeyim irtibat kurarsa o kadar çok efendim estetik değer ortaya çıkacaktır. Size şunu ifade etmek isterim. İnsanın varlıkla efendime söyleyeyim kurduğu bu ilişkiler olmasa insan kadavraya döner. Düşünsenize, akli olarak bir ilişkisi yok. Hissi olarak, duygusal olarak bir ilişkisi yok varlıkla. O bakımdan insanı açıkçası varoluşsal olarak ayakta tutan veya hayata bağlayan ana damarlar insanın akli dokusu veya insanın hissi nitelikleri. Bunlarla varlığa bağlanıyor ve varlıktan bir anlamda tabir yerindeyse de besleniyor. Çünkü ihtiyacı olan veriler oradan elde ediyor. Şimdi efendim basamak basamak gidelim. Varlıktan bu efendime söyleyeyim rasyonel verileri, akli verileri elde etti mi? Elde ettiği şey nedir burada? Bilgidir değil mi? Bilgi. Efendime hissi veriler elde etti mi? Elde etti. Bu da nedir? Estetikleri ve bunun pratikleşmiş hali. Birinin pratikleşmiş hali işte bilimdir. Birinin pratikleşmiş hali ise sanattır. Sanattır. Şimdi efendim Ortaya bir takım veriler çıktı mı? Çıktı. Harika. Biz şey üzerinden gidelim, bilgi üzerinden gidelim. Şimdi varlığı ne kadar efendime söyleyeyim kapsamlı ve derinlemesine okursak o kadar fazla bilgi elde eder miyiz biz?
Elbette.
Elde ederiz yani. Çünkü yani varlıkla ilişkimiz, varlığın bütün boyutları, yani varlıktan kastettiğim efendime söyleyeyim varlığın efendim işte fiziksel boyutu var, matematiksel boyutu var, astronomik boyutu var, efendime söyleyeyim sosyolojik boyutu var, antropolojik boyutu var vesaire vesaire. Bu boyutlarıyla biz, çünkü onların karşılığı, tekrar altını çizerek söylüyorum, onların karşılığı bizim zihnimizde var. Bizim zihnimizde var. Ben size bir örnek vermek isterim. Mesela biz sizinle tanışıyoruz değil mi? Tanışıyoruz.
Evet.
Tamam, harika, güzel. Falanca tarihte 5 ay sonra, bir sene sonra falanca tarihte bir yerde sizinle tesadüfen karşılaştık. Birbirimizi tanır mıyız?
Elbette hocam.
Harika. Bizi birbirimize tanıtan şey ne biliyor musunuz? Ben de sen olman, ben de sen olman, sen de ben olmam. Yani o ortak şey var ya, platform, ortak müşterek nokta var ya. Bizi birbirimize tanıtan şey o. Aynen oradaki gibi varlıktaki akli doku da aynı şekilde. Yani insandaki akli nitelikler, akıl dediğimiz nitelik, aklın içerisinde var bütün bunlar. Dolayısıyla varlıktaki rasyonel nitelikleri gördüğü zaman aslında bir ortak müşterek bir efendime söyleyeyim zeminde bunlar buluşuyor. Yani birbirlerini tanıyorlar diyelim yani isterseniz.
Ve bilgi ortaya çıkıyor.
Bilgi ortaya çıkıyor yani kesinlikle. Dolayısıyla efendime söyleyeyim bu anlamda ne kadar tanırsa her boyutuyla, bakın tekrar söylüyorum. Varlıktan kastettiğimiz bizim aslında aksiyoloji üreteceğimize göre varlığın da efendim farklı boyutları var. Yani nedir bunlar? İşte biz onu dini olarak bizim terminolojimizde, geleneğimizde onun şeyine ifadesi kevni kanunlar. Efendime söyleyeyim. Hatta size şunu ifade etmek isterim. Bu bana ait değil, bir başkasından aktarıyorum. Bu başka hocadan duymuştum ben bunu. Dini bir boyut getirme açısından söylüyorum. Diyor ki hoca, hani Kur'an nedir? İşte iki kapağın arasındaki musaftır. Aslında diyor ki hoca, aslında o değildir diyor Kur'an diyor. Nedir Kur'an? Kur'an diyor bir anlamda diyor, efendime söyleyeyim varlıktır diyor. Varlık. Çünkü Kur'an açtığınız zaman epistemik olarak varlığa ulaşırsınız. Varlığı efendime söyleyeyim şey yaptığınız zaman, çektiğiniz zaman Kur'an'a ulaşırsınız. Yani epistemik olarak. Hatta biz alemi kübra insanı, kübra alemi suğra diyoruz ya. Bu anlamda aslında biz şöyle bir şey de diyebiliriz. Kitabı kübra, alemi suğra. Kitaba biz aslında evet alemi suğra diyebiliriz. Alemi de kitabı kübra diyebiliriz aslında. Yani büyük kitap diyebiliriz yani, evet. Dolayısıyla varlıktaki kanunlar dediğimiz şeyi tekrar söylüyorum. Metafizik yasalar değerli arkadaşlar aslında bunlar. Yani insan ruhunun yasaları veya fiziğin yasaları, matematiğin yasaları vesaire. Şimdi biz Aklımızı işlevsel hale getirdik. Bu yasalarla irtibat kurduk mu? Kurduk. Bu varlıktaki dil, doku ve anlamı tecrit ederek söktük çıkardık mı? Çıkardık, harika. Burada ne ortaya çıkıyor? Bilgi. Bilgi.
Bilgi, bilim,
Ha, o zaman ne kadar çok düşünürsek veya ne kadar şumullü veya ne kadar derinlik düşünürsek o oranda efendime söyleyeyim derinlikli, güçlü bir bilgi ortaya çıkarız.
üretim ortaya koyuyoruz.
Ve bu bilgi, tekrar söylüyorum, gıylukal dediğimiz böyle gündelik bilgi değil, işe yarar bilgi, varlığın anlamı yani. Evet, varlığın anlamı. Dolayısıyla varlık yani aslında bu. Dolayısıyla biz bu bilgileri elimizde var, tamam, harika. Yani hakikaten tamam okuduk, anladık, kavradık ve bu anlamda bilgi de şey yaptık, elde ettik, ürettik. Peki bu bilgiler değerli arkadaşlar işte bir üçüncü hamleyi gerektiriyor. Bir bilgileri kullanarak iş üretmek işte. Aksiyoloji aslına bakarsanız benim en kısa tanımlamamla bir iştir, iş, pratik. Her türlü pratik, her türlü pratik. Dolayısıyla efendime söyleyeyim ahlaktan tabii genelde geleneksel olarak etikle estetik üzerine odaklanıyor aksiyoloji ilmi ama ben bunun doğalarına, tabiatlarına, karakterlerine baktığım zaman hepsini, bütün işleri aksiyoloji içerisinde değerlendirmenin mümkün olduğunu düşünüyorum açıkçası yani. Ha tabii birbirleri farklı yani elbette. Dolayısıyla efendim bilim elde etmek için o bilgiden veya efendime söyleyeyim o estetik verilerden sanat elde etmek için, hatta ben size şunu ifade etmek isterim. Efendime söyleyeyim ekonomi, iktisat vesaire falan, yani bütün bu aksiyolojik verileri, bütün bu pratikleri elde etmek için neye ihtiyacımız var bizim arkadaşlar? Bilgiye ihtiyacımız var. Bilgi için neye ihtiyacımız var? Varlığın okunuş biçimine ihtiyacımız var. Öyleyse biz değerli arkadaşlar felsefe yapmazsak bilgi üretemeyiz. Tabii ki felsefenin de kendine ait metodolojisi var. Bir usul yolu, yöntemi, bir takım parametrelerle düşündüğünüz zaman felsefe yapmış oluyorsunuz yani. Yoksa her düşünme biçim bir felsefe olarak nitelendiremeyiz. Varlığı <clears throat> doğru okuduğumuz zaman buradan doğru bilgiler elde ediyoruz. Peki bu bilgileri kullanarak ne elde ediyoruz arkadaşlar? İş. Bunun yekununa ne denir biliyor musunuz? Kültür ve medeniyet. Ha, şimdi o zaman şöyle şunu ifade edelim değerli arkadaşlar. Müslümanların geleneksel olarak kültür ve medeniyette veya başka milletlerin kültür ve medeniyette niye terakki ettikleri, niye tedenni ettikleri, ilerledikleri, geri kaldıklarının ana nedeni burada ortaya çıkıyor. Peki tamam, bunlar yani felsefenin boyutları ve ontolojiden aksiyolojiye kadar geçen süreci anlatıyor. Peki değerli arkadaşlar şu var. Eğer felsefi özgürlük olmasa bunu yapamazsınız.
Yani felsefe insana otonom, özerk bir alan sağlar. Evet, bu alan içerisinde insan düşünür.
Varlıkla irtibat kurar.
Evet, düşünür, özgürce düşünür. Özgürce düşün. Ya siz, ben kendinizden pay biçin. Yani herhangi bir düşünce, bir fikir ortaya koyacağınız zaman, efendime söyleyeyim, hakikaten herhangi bir içsel ve dışsal herhangi bir maniayla, engelle, efendime söyleyeyim, baskıyla, tehditle karşılaşmadığınız zaman mı bunu rahatlıkla ifade edersiniz? Yoksa efendime söyleyeyim, bu şunu dersem şöyle olur, bunu dersem böyle olur dediğiniz zaman mı?
Tabii ki özgürken hocam.
Tabii ki yani ya elbette. Onun için özgürlük hava kadar, su kadar önemli. Felsefe bunu sağlar. Çünkü özgürlük olmadan felsefe olmaz. Çünkü özgürlük olmadan rasyonel düşünce olmaz değerli arkadaşlar. Onun için felsefenin biraz da aslında bazı zihinlerde çok sempatik olmamasının, biraz sevimsiz olmasının ana nedeni de kendinde gördüğü böyle aşırı hürriyet havasıdır. Yani evet öyle yani başka, evet insanı da ancak insan sınırlayabilir. Yani elbette yani. Dolayısıyla felsefe bu özgürlük alanını sağlar ve insan da iş yapar. Onun gölgesinde iş yapar. Felsefenin gölgesinde iş yaparsa insan ürettiği işler özgün ve orijinal olur. Ha işte ahlak felsefesinde biz bunu formüle etmiştik. Özgürlük olmadan özgünlük olmaz.
Özgünlük olmaz.
Onun için değerli arkadaşlar hep aynı şeyleri tekrar eder dururuz. Onun için belki de Müslümanların hakikaten yani çok acı verici bir şey belki özgün değerler üretmekte zorlandıklarını görüyoruz. Üretmekte zorlandıklarını görüyoruz. Hatta üretemiyorlar. Yani evet çok yani en azından geçmişle falan mukayese ettiğimiz zaman, başka milletlerle falan mukayese ettiğimiz zaman efendime söyleyeyim maalesef varlık aynı varlık, insan aynı insan. Hani o şey olarak söylüyorum. Efendim, doğal yapısı itibariyle başkaları yapıyor, biz niye yapamıyoruz?
Yapısal olarak.
Bunun ana nedeninden bir tanesi kesinlikle arkadaşlar şu felsefenin olmayışı. Büyük, büyük toplumların altında, büyük medeniyetlerin altında büyük efendime söyleyeyim filozoflar vardır. Büyük fikir adamları vardır. Bizim için de aynı şey geçerlidir yani. Bizim geleneğimize baktığımız zaman efendime söyleyeyim 9 ila 12. yüzyıl asırlar çok muazzam dönemlerdir. Muazzam dönemlerdir. Bakın çok dikkate şayandır. Bizim kültürümüz aslında hep bir genelleme yapamam yani. Çünkü biz de analitik davranmak zorundayız. Ama bizim kültürümüzde pek çok iklim ve zamanda baktığımız zaman işte Endülüs'ten Maveraünnehir'e, efendim Bağdat'tan efendim işte İstanbul, hatta Balkanlara kadar baktığınız zaman Buralardaki kültür, medeniyetin ana kurucu ögesi nedir biliyor musunuz? İnsandır. Hatta ben İslam kültürünü bir anlamda bu yönlü itibariyle, ama diğer bir takım böyle olumsuz tablolar var, günümüzde de var, onları kastediyor değilim. Ama birçok kültürlerde beldetün tayyibetün, huzura çağıran beldeler. Evet, işte insan kültürüdür. Bizim kültürümüzün ana rengi insan kültürüdür arkadaşlar. Ve bu dönemlerde biz gerçekten felsefenin sağlamış olduğu efendimiz bu özgürlük, otonom alanda Müslümanlar çok büyük işler yapmışlardır. Çok büyük işler. Tarihi biz sadece efendime söyleyeyim belirli bir asır üzerinden okuyacak değiliz. Evet, bugün Batılılar biraz daha şey gözüküyor, farklı gözüküyor, biraz daha ileri gözüküyor. Ama tarih sadece bir asırdan, üç asırdan ibaret değil ki. Yani binlerce yıldan ibaret. Biz bugün nasıl bir efendim dengesizlik halindeysek, atıyorum bundan efendime söyleyeyim, belki işte 300-500 yıl önce aynı dengesizlik hali Batılılar için söz konusu. Şimdi biz efendim diyelim Batı'nın büyük prestijli üniversitelerine gidip belge almak için çok ter döküyoruz veya efendime söyleyeyim büyük mücadele, işte Harvard, Yale bilmem Leipzig filan üniversitelerinde. Ama o zaman da baktığınız zaman efendim 13. 14. yüzyıllara baktığınız zaman, 12, 13, 14. yüzyıllara baktığınız zaman doğudaki medreselerden gelip bir tane diploma almak için insanlar birbirlerini efendime söyleyeyim kırıp geçiriyorlar adeta. Ya bir diploma aldığınız zaman, atıyorum işte Nizamiye veya işte onun bileşenlerinden herhangi bir diploma, bir icazet aldığınız zaman, tabir yerindeyse biraz kültürel bir ifadeyle söyleyeyim, bütün kapıları açıyor açıkçası. Onun için bu değerli arkadaşlar, ilim olayı, ilim meselesi adeta göçmen kuşlar gibidir. Yani insan da öyledir. Var olacağı yere gider. Yani biliyorsunuz göçmen kuşlar iklimleri takip ederler. Yani kışın başka bir mevsime, işte yazın başka bir mevsime vesaire filan var olmak için. İnsan da öyledir. Bakıyorsunuz bugün insan nereye akıyor? Evet, insan batıya, evet, var olacağı yere akıyor.
Özgürce var olabilir.
Ama bir zamanlar bize akıyordu. Yani Orta Asya'dan efendime hatta batıdan, yani baktığınız zaman Fatih dönemlerinde filan insanlar İstanbul'a akıyor ya, Anadolu'ya akıyorlar yani açıkçası yani. Dolayısıyla bu varoluş imkanı olduğu için eşyanın tabiatı böyledir değerli arkadaşlar. Yani herhangi bir hayvan veya bitki yani var olamayacağı bir atmosfer varsa var olamaz ve devam etmez ve orada efendime söyleyeyim işlevselliğini, etkinliğini, belki de hayatiyetini yok edecektir. İnsan da böyle değerli arkadaşlar. İnsandaki varoluş güdüsü doğuştandır, fıtridir. Yani varlıktaki varoluş fıtridir, insandaki de hakeza öyledir. O itibarla şunu ifade etmek isterim. Müslümanların çok net bu. Akli ilimlere veya felsefeye ehemmiyet verdikleri dönemlerle Altını çizerek söylüyorum. Dönem ve coğrafyalarla terakki ettikleri dönemler paraleldir. Siyasi olarak da paraleldir. Yani sadece akli ilimlerde değil. Gidin Maveraünnehir bölgesindeki tefsir, hadis, fıkıh kitaplarına baktığınız zaman insan iradesinin, insani inisiyatifin oldukça güçlü şekilde efendim yer aldığını görürsünüz. Yani dolayısıyla felsefenin veya aklın ışığından onların da efendime söyleyeyim yararlandığını, onları o imkanlardan onların da yararlandığını görürsünüz. Ve bu oranda da özgün orijinal eserler ortaya konduğunu görürsünüz bu iklimlerde. Ama onun dışında mesela efendime söyleyeyim bizde katı selefi geleneklerin etkin olduğu, efendime söyleyeyim işte İbn Teymiye, İbnül Kayyim el-Cevzi, İbn Salah, ne bileyim işte efendime söyleyeyim Osmanlı'da efendim İmam Birgivi, Kadizadelilerin olduğu dönemler. Bu dönemler değerli arkadaşlar aklın efendime söyleyeyim işlevini kaybettiği, ışığını kaybettiği dönemlerdir. Buna paralel olarak, bakın altını çizerek söylüyorum, sadece ilmi alanda değil siyasi alanda da efendime söyleyeyim inhitata veyahut çöküşe veyahut gerilemeye gittiğimiz dönemlerdir. Anlatabiliyor muyum?
Elbette hocam, yani insanın aslında yaşayamadığı yerde, kendini geliştiremediği bir yerde toplumsal olarak da bu gelişimden bahsetmemiz çok da mümkün değil.
Değil tabii. Yani bu bütünün parçaları gibi, parça ne kadar güçlü olursa bütün onu oluşturan bütün de o kadar efendime söyleyeyim güçlü olacaktır. Dolayısıyla varoluş efendime söyleyeyim iradesi diyelim, varlığın özünde saklıdır arkadaşlar. Varlığın özünde saklıdır. Onun için her varlık var olmak ister. İnsan da buna dahil. Yeter ki engel olmayın. Yani herhangi bir engel olmayın. Hatta şunu diyorum ben bazen, kötü eller buna şekil verecekse bırak vermesin kardeşim. Vermesin yani. Kötü eller Kur'an okutacaksa okutmasın. Kötü eller eğitim verecekse vermesin. Çünkü onu bozduğunuz zaman, yapıyı bozduğunuz zaman tekrar ana düzenine getirmeniz çok daha zor, imkansız oluyor. Yani çünkü yapıyı da bozmuş oluyorsunuz artık. İnsan bir yapı bozumu haline geliyor. Tekrar orijinal, özgün haline getiremiyorsunuz. Onun için değerli arkadaşlar, her alanda ehil insanlara ihtiyaç var. Eğitimde, efendime söyleyeyim, her türlü eğitimde, dini eğitimde olsun, efendime söyleyeyim, diğer resmi eğitimde, her yerde şey var. Yani ehil insanlara ihtiyaç var. Böylece insanımıza yeter ki gölge etmeyin. Yani başka ihsan istemez. Felsefenin, özgürlüğün, ya Allah aşkına bu özgürlüğü bize yasaklama hakkını nereden alıyorsunuz siz? Yani insanın insan olma özgürlüğünü, insanın insan olarak var olma özgürlüğünü yasaklama, engelleme, mani olma hak veya selahiyet. Hazreti Ali öyle diyor. Çocuklarınızı diyor kendi doğduğu döneme göre Dönemin şartlarına göre yetiştirin diyor mesela. Dolayısıyla bu değerli arkadaşlar, özgürlük onun için asıldır. Esaret fer'idir, türevseldir, arizidir. Onun için özgür olalım. Efendime bu özgürlüğün açtığı koridordan, efendime söyleyeyim, sağladığı imkanlardan da insanımız maksimum düzeyde yararlansın ve başka bir şeye ihtiyacımız yok. İnsanımızın önünü açalım. Var olsun kafi, var olsun kafi.
Evet, evet hocam. Bu hafta da yine süremizin sonuna geldik. Yine çok güzel devam ettik.
Öyle mi?
Evet. Nasıl geçti biz de anlamadık açıkçası. Kısaca ben de bu programı şöyle özetlemiş olayım. Felsefenin insan üzerindeki varoluşsal rolünden bahsettik en genel olarak. Felsefe insana bir varoluş koridoru, bir zemini açıyor dedik. İnsan bu yoldan kendi özünü somutlaştırabilir, kendini oluşturabilir dedik. Önümüzdeki hafta başka bir konuyla devam edeceğiz. Kıymetli dinleyiciler, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Radyosu Radyo KSÜ'deki birlikteliğimizin sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.